Miraç ne demektir? Anlam ve önemi nedir? Bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, noksan sıfatlardan münezzehtir. Hiç şüphesiz O hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Miraç Kandili'nin anlam ve önemi nedir? Mekke'de müşriklerin Müslümanlara uyguladıkları zulüm ve şiddet tahammül sınırlarını aşmıştı. Müslümanlar 3 yıl boyunca her türlü insani ve ticari ilişkiyi ortadan kaldıran büyük bir boykota maruz bırakılmışlardı. Boykotun sona erdiği günlerde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce kendisini daima destekleyen amcası Ebu Talib'i, sonra da çok sevdiği hanımı Hazreti Hatice'yi kaybetmişti. Hüznün gönülleri kuşattığı, ümitlerin tükenme noktasına geldiği bu günlerde Yüce Allah, Muhammed Mustafa'yı huzuruna kabul ederek İsra ve Miraç ile şereflendirdi. Miraç Kandili nedir? Recep ayının 27. gecesine Miraç gecesi denir. Miraç kelime anlamı itibariyle göğe çıkma, yükselme anlamlarına gelir. İsra ve Miraç hadisesi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hicretinden 18 ay evvel vuku bulmuştur. Miraç olayı Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Allah'ın huzuruna yükseldiği hadiseye denir. Miraç Kandili'nde hangi dualar okunur, nasıl ibadet edilir? Böylesine mübarek bir gecede milyonlarca Müslüman ellerini semaya açarak bu geceyi idrak ediyor. Bilindiği gibi Miraç gecesi okunacak dualar ve yapılacak ibadetlerin sevabı kat kat daha fazladır. İşte Miraç gecesi yapılacak ibadetler. Kur'an-ı Kerim okunmalı, Hazreti Muhammed'in duası olan Cevşenül Kebiri okunmalı, namaz kılınmalı, tövbe etmeli, Hazreti Muhammed'e bol bol selatü selam okunmalı. Dünya ve ahirete ait dilekler için dua etmeli, dargın ve küskünleri barıştırmalı, anne ve babanın, dostların ve diğer yakınların kandilleri bizzat giderek veya telefonla aranarak tebrik edilmeli. Hastaları, yaşlıları ziyaret ederek yoksulları, öksüz ve yetimleri sevindirmelidir.